Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arabaşı tarifini paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Arabaşı tarifinin ilk önce hamurunun soğuması gerektiği için hamurunun yapımıyla başlıyoruz. Tenceremin içerisine 4 su bardağı ılık su, sıcak su fark etmez alıyoruz. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave edip ve kaynamaya bırakıyoruz. Kenarda 2,5 su bardağı kadar unum var. Onları güzelce eliyorum arkadaşlar. Bu püf noktalarından bir tanesi. Unu eliyoruz. Bu arada bardaklarım 200 ml, su bardağı da 110 ml'dir. Güzelce hepsini eledikten sonra üzerine arkadaşlar 6 su bardağı su ilavesi yapacağız. Onu da kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak yaparsak çok topaklanma olmayacaktır. Hemen böyle 3 su bardağını döküp ardından kalan 3 su bardağını da ara ara karıştırarak hepsini ilave ediyorum. Topak kalmaması için arada böyle güzelce karıştırıyoruz. İlla ki kalacaktır ama zaten sorun değil. Onu elekten geçirip kaynar suyun içerisine ilave edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ocakta suyu kaynattım hemen. Karışımı arkadaşlar böyle bu esnada birazcık hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü suya girer girmez hemen katılaşıyor. Ara ara karıştırarak bütün harcın hepsini içerisine döküyoruz. Kıvamı bu şekilde muhallebi gibi oluyor arkadaşlar. Hızlı hızlı karıştırarak aradaki topakları güzelce düzeltiyoruz. Onu kenara aldıktan sonra borcamın içerisine su döküp arkadaşlar içerisini iyice ıslattıktan sonra bütün karışımın hepsini güzelce içerisine döküp ve yayıyoruz. Ardından üzerine kabuk bağlamaması için streç filmle kapattım ben. Siz de mutlaka bir şeyle kapatın çünkü çabuk kabuk bağlıyor. Hemen çorbanın yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ veya bir yemek kaşığı dolusu tereyağı tencereye aldıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolu dolu un ilavesi yapıyoruz arkadaşlar. Unu başından ayrılmıyoruz. İyice kokusu çıkana kadar 4-5 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı dolusu domates salçası. Arkadaşlar bu çorbanın olmazsa olmazıdır. Domates veya biber salçası fark etmez veya yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Bunu güzelce içerisinde salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavurdukça koyulaşmaya başlıyor. O esnada koyulaştıktan sonra üzerine 6 su bardağı kadar haşlamış olduğum tavuğun suyundan ilave ettim arkadaşlar.
Toplamda 6 veya 6,5 su bardağı su ilavesi yapıp üzerine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Sonradan ayarlanabilir diye tuzunu az kullandım. Kenarda didiklemiş olduğum tavuk göğsünün hepsini içerisine alıyorum. Kısık ateşte zaten çok sürmeyecek. Altını kısıyorum ve kapağını örtüyorum. Kenarda soğumuş olan hamurları artık kesmeye başlıyorum. Çok iyi soğumasına özen gösterin. Benim hamurum birazcık yumuşak oldu ama siz tam soğutursanız tam güzel olacaktır. Ben hemen servis aşamasına geçtim arkadaşlar. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.